Bak çok ince bir şey anlatayım size. Osmanlı Devleti böyle karşı taraf kalesinden elçiler geldiğinde onların durumunun nasıl olduğunu çok basit bir yolla anlıyorlarmış. Nasıl? Atlarının önüne pis çamurlu su koyuyorlarmış. Gelenlerin atının önüne pis çamurlu su koyuyormuş. Eğer at o suyu içerse kalede ne yoktur? Su yoktur. Bak su olmadan yaşayamazsın, tamam? Ve benim karşımda kuyruğunu dik tutarsın böyle. Ha, savaşalım falan falan dersin, tamam? Bizimkinler bunu fark ettiğinde hemen görevli gelir. Hünkârım bunların böyle dik durduğuna bakma. Vallahi atlar en son toynaklan çamuru falan sıvayıp içiyordu. Yani ne yok? Su yoktur değil mi? Hemen oradan erikli beşli damacanayı alırım ben böyle lak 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 dedim değil mi? Tamam kardeş bizim her yerimizde vallahi su. Tamam sıkıntı yok. Tamam savaşım savaşalım dersin değil mi? Bir zaman sonra onlar sana aman dilerler. Ne demek aman? Yani kalenin anahtarını kırmızı kurdaleye sararlar, aşağıya atarlar. Biz de aman verdiğimiz hiç kimseye dokunmayız. Rahat, özgür, hür şekilde ne yapabilirler? Gidebilirler. Kaleler mesela amanla alınmıştır. Yani aman dilemek kulağınızda kalsın. Tevkiname, amanname, kanunname, adaletnameler vardır. Mesela bizim bu siyasilerin seçim öncesinde diyor ya, Ankara'ya deniz getireceğim. Hepinize bir ev, bir araba, bir tarla, bir residence, Çukurambar'da ne bileyim ne kafe falan diyor ya. İşte onun Osmanlı'da padişah başa geçtikten sonra yayınlar. Tamam? Bu adaletnameler yani halka adil davranacağım, adilane olacağım, gerektiği gibi size uygun, hür, özgür şekilde davranacağım. Bundan bahseder. Anlaştık bu.